Beş, dört, üç, iki, bir. Haydi diyoruz Ankara, haydi!
Hızlı koşanların hepsi galiba elenecek gibi.
Kara olan başlıyor, hepsini geçecek bak.
Buradan görüntü. Her bir kişi neyini çekiyorsun?
Çekilelim.
Kimi altından ellerle, merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini, herkes öldürdü diye
doksanıncısı olması ve bize nasip olması çok mutluluk tabii. Mustafa Kemal Atatürk'ün Dikmen Keklik Pınarı'ndan Ankara'yı ilk gördüğü noktadan başlayan yarış doksanıncı defa organize edildi. İlki bin dokuz yüz otuz altıda kendisinden izin alınarak yapılan bir yarıştı. Büyük Atatürk Koşusu doksan yıldır hiç aksamadan devam etti. Ee, bin dokuz yüz doksan iki yılından beri kadınlar seviyesinde de, kadın kategorisinde de yarışmalar icra edilmeye başlandı ve bugüne kadar çok ciddi bir katılımla arttı. En son e, geçen yıl yaptığımıza göre yaklaşık iki katı kadar bir katılımla bu sene çok daha ciddi bir katılımla yarışmayı bitirdik. Çok mutluyuz. Sporcularımız çok güzel bir dereceyle de geldiler. Aynı zamanda özellikle erkeklerde gelen ilk üç sporcunun T S K mensubu olması, Büyük Atatürk'e olan saygıdan dolayı onların takım olarak şampiyon olması da bizi mutlu etti.
Yarışmada e, koşan ve yarışmaya organizasyonuna aylardır bize destek olan herkese minnettarız. Siz basın mensupları bizleri çok destek verdiniz. İki gün önceki basın toplantısında da ciddi bir şekilde bu yarışın reklamını yaptınız ve katılımın artmasında sizlerin de gerçekten çok büyük etkileri oldu. O nedenle de size minnettarız. Büyük Atatürk Koşusu bundan sonra da inşallah yüzüncüsüne kadar devam eder. İnşallah yüzüncüsünde de burada olmak bize nasip olur. Hepimize nasip olur.
Şampiyonluk için gelmiştim zaten. Şampiyon olduğum için de mutluyum. Böyle büyük bir organizasyonda önemli ve anlamlı bir yarışmada zirvenin en üst basamağında yerimi aldığım için mutluyum. Bu yarışmayı kazanmak benim için bir gurur kaynağı. Seneye tekrardan şampiyonluk için geleceğim. İnşallah bir sıkıntı olmazsa tekrardan seneye buradayım. Umarım herkes sağlıklı bir şekilde bitirmiştir. Çünkü sakatlığa meyilli bir parkur.
Kulübüm T S K. T S K adına yarıştığım için ilk yarışım, çok mutluyum. Hem Atatürk adına yarıştığımız için güzel bir yarıştı. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Gerçekten beklemiyordum. Çok çok büyük e, sporcular var burada. Beklemiyordum. Çok iyi bir yarıştı yani.
Bilindiği üzere Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yüz altıncı yıl dönümü. Bu yıl dönümleri önemlidir. Ee, geçmişi hatırlamak, hafızalarda yer etmesi açısından Atletizm Federasyonu e, bir koşu düzenledi ve bu koşuya da Türk Hava Kurumu ev sahipliği yapıyor. Türk Hava Kurumu zaten bilindiği üzere Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu, havacılığı geliştirmek için faaliyet yapan bir kuruluş. Hem hava sporlarıyla, hava e, yamaç paraşütüyle, planörle, serbest paraşütle, İnönü'ndeki kamplarımızla, Eskişehir ve Erzincan'daki e, yerlerimizde biz gençlere havacılık konusunda hizmet sunuyoruz. Ben e, ayrıca Atletizm Federasyonu'na da teşekkür ediyorum. Bizim yüzüncü yılımızda bize devamlı destek oldular. Bugün de böyle bir yarışmaya, sportif organizasyona ev sahipliği yapmaktan memnun olduğumuzu ifade ediyorum. Türk Hava Kurumu gençlerin sporun olduğu her yerde doğal olarak paydaştır. Zira gençlerimizde oluşan son yıllarda bağımlılığı da ortadan biz hava sporlarıyla kaldırmak için faaliyetlerde bulunuyoruz.